Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bana gelen şu videoya gördüğünüz gibi 1700 görüntüleme gelen video bir konuşma yapacağım. Arkadaşlar, burada dedim ben size kanal kapatayım mı dedim. Çünkü ciddiydim bu konuda ve siz bayağı linçlediniz beni. Ben bu konuda ciddiydim. <clears throat> Neden böyle video yükledim derseniz, bu videoyu yüklememin sebebi nasıl diyeyim? Mesela bu video linç videoları, böyle cringe videolar abone gelir mi diye düşündüm. Ve nedense bayağı abone geldi. Neyse, sıkıntı yok. Onda bir şey değil ve bu konuda ciddiydim ben. Kanalı kapatayım mı diye gerçekten soruyorum arkadaşlar falan. Neyse, 29 şey geldi. Bazı beni destekleyenler var. Gerçekten onlara çok teşekkür ediyorum. Onlara buradan koca bir kalp getiriyorum. Bu ona o kadar bir kötü bir şey diyemem. Bol bol videolar attığım için ayda yılda bir abone geliyor diyor. Aslında doğru. Böyle şey oluyor. Kapatma diyenler oldu. Ben bunlara <laughs> like atmayı unutmuşum. Abone oldum diyenler teşekkür ederim. Yo, zorunda değiliz. Yeni yani abone için dilen. Hatta ben abone için dilenmiyorum burada, ciddiydim. Bak zaten yazmışım. Ay. Ya Allah'ım ya. Kapatma diyenlere gerçekten diyordum. GD Edit bu arada benim arkadaşım. Evet diyene de yani bir şey demedim. <laughs> Şöyle dedim, kapatayım mı kapatmayayım mı? Çünkü evet demek kapat demek kapatma demek değil. Ve o sırada benim dediğim. Sen dediğin için kapatmayacağım. Çok yani kapatayım mı kapatmayayım mı dedim. Kapat dedi. Sonra tam o zaman kapatmayacağım. Sonra da şaka dedi. Biraz garip. Bak şimdi. Şimdi en sevdiğime geldik. Kınık prim için yaptığın şeye bak. Kapat kanalı da bize kurtul. Bir ben takipçilerimden kurtulmak istemem. Daha çok severim takipçilerimi. O Allah'ım, tam şarjım 67 bu arada. 6, 7. Neyse. Bir, prim kasmak ne olduğunu bilmiyorsun. Prim kasmak daha beter, inanılmaz saçma ve yalan videolardır. Ve sen beni tanımıyorsun. Kurtulak derken yani karşına çıkmıştır. 3 konuda ciddiydim. Arkadaşlarıma sordum. Çünkü ayda yılda bir abone geliyor ve senin YouTube Shorts'un daha beter olduğunu emin olabiliyorum.
Bu arada ben bunun galiba hiç şey yoktu, evet. Hemen girelim. İkinci şey şu. Ve son olarak sen YouTube'dan anlamıyorsun. Üzgünüm ama eleştireceksen eleştiri edeceksen yorum atmadan sadece parmağın bak. Parmağını şöyle yukarı götür. Bu kadar aga, yani bu kötü bir şey değil. Gerek vardı böyle linç etmeye. Gerek yoktu arkadaşlar. Tabi yine böyle cringe videolar da var. Komik videolar da var. Ama ben bunu zaten hem test hem de nasıl diyeyim. Bu arada bu videoyu izlediyseniz direkt benim kanalıma bakmanızı ya söylüyorum. Çünkü bu videoyu bulabilirsiniz. Bu videoyu asla izlemeyeceğim. İnsanlar kendilerinden bu videoyu utansınlar. Ben gerçekten bu konuda yani yapmıyorum. İlk başta seslenmek istediklerim şu. Hülya, Hülya. Sonra 3D modelleme. Evet. Sonra MR kuru fasulye. Yine şaka olduğunu söyledin ama çok fena şey yaptın yani. Göztepe'liyiz. Anladım. Göztepe'lisin. Oğlum bu ne lan? Oğlum bu ne zaman attı lan? Lan. Neyse arkadaşlar. Neyse. Sonra Ronaldo 65 65 what? Evet. Evet. Şimdi yani bunları sesleniyorum arkadaşlar. Bu size yine bir saygım var en azından. Ben küfür etmek isteyen biri değilim. Küfür etmem de. Ama yine nasıl diyeyim, biraz daha dürüst olabilirsiniz. İnsanlar böyle olmak zorunda. Ya baksana bir sürü. Oğlum bak saat 9 2 2006 model sağ formu edit yaptım ya. Ve sadece 60 görüntülendi. Çok yani sonra böyle bir şey yaptım. Neyse, bu videoluk bu kadar olsun. Ben sadece bunlar için video çektim. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.